Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi ha gayret olacak. Hadi bakalım. Oo, ne yaptın? Kaan. Evet, yiyebiliyorsun. Aferin. Ne yiyorsun? Ne yiyorsun oğlum? Kaan ne yiyormuş? Kaan pilav yiyormuş. Aferin sana. Aferin sana. Yiyebiliyor musun? Hadi koy ağzına. Aferin Kaan'a. Aferin benim oğluma. Aferin sana. Aferin. Kim geliyor? Hadi. Aferin sana oğlum. Hadi bitir çabuk. Çabuk çabuk abi geliyor. Çabuk ye bitir. Kerem geliyor çabuk. Çabuk oğlum ye. Ye ye ye. Evet ye. Birisi mi geldi? Hadi kaşığı bana ver de eline ye. Bu kaşığı ver eline ye oğlum. Ham yapam. Ham yapam. Ham yapam. Ham yapam. Eline ye. Ben yedireyim oğlum, ben yedireyim. Kendim ye. Eline ye oğlum, eline ye. Ama kaşıkla yiyemiyorsun oğlum. Tamam al. Yiyor musun? Yiyormuş gibi mi yapıyorsun? Hı? Hmm. Afiyet olsun. Evet. Ne yaptı? Bitirdin mi? Bitirdin mi? Bitirdin mi? Bitti.